Herkese merhaba. Bugün Brawl Stars'ta şey yapacağız. Ne yapacağız? Siz de çok merak ediyorsunuz sanki. Oyunlar atacağız. Görüyorsunuz. İlk attığım videodan beri çok geliştim. Yani yüz elli kupaydım ilk videom bakarsanız. Şimdi altı bin iki yüz beş kupayım. Buradaki mega kutu kupasına kadar, yani yedi bin kupaya kadar sandık biriktireceğim. Sandık açılımı yapacağım. Güzel bir video çıksın diye. Şu an şey atacağız. Ee, normal tek solo. Ben şey oynayacağım. Ee, ne oynayayım? Bakayım. Hiç. Şu otistik çarı oynayayım bari. Nefret ediyorum bu çardan. Yani gıcık, çok gıcık bir çar. O yüzden oynayacağım. Bakalım ne yapacağız. Karşıda da var. Ama ben gitmeyeceğim oraya. Ben bunları alacağım. Buraya bir bomba atmış. Teşekkür ediyorum. O bombaları yerim. Sıkıntı yok. Bunları alayım yeter. Oyunun, oyun bilgimi geliştirdiğimi de düşünmüyorum ya. Yani biliyorum da aslında çok sa-, çok sabırsız bir oyuncu olduğum için. Oh. Ne güzel çaldım hepsini. Allah belanı. Yemem ki onu. Nasıl yedim ya? Niye herkes bu çar oynuyor ya? Lan hala bomba atıyor ya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Şimdi ben çok sabırsız bir oyuncuyum. Burada adam var. Gel. Cık, yemedi. Bibi sen gel. Tamam kanka kestin ya. Öf. Multi mi buna? Burada adam var. Var mı? Allah ben... Ya oğlum. Yanlışlıkla ultiye bastım. Kesin yanlışlıkla basmışsındır diyen var. Ee, hadi hadi hadi. Tamam birinciyiz ya. Tutamaz beni. Ya çok basit oldu diyecektim. Allah belanı. Aa! Tamam kaybettik beyler. Onanın ne oluyor lan? Bu adam niye bu kadar iyi oynuyor? Aha. Ege ama yıkık olan. Ha yıkıksın. Al. Hop. Ben daha fazla vuruyorum. Anam onu yedim. Aa! Gel lan buraya. Abi o da bastı. O da ben de bastım. Ben de bastım. Ben de bastım. Aa!
Süper. Kardeşim kusura bakma ya. Türksün. Yapacak bir şey yok. Evet. altı bin iki yüz on beş kupa. Mükemmel. Şimdi bir tane daha atalım ama bundan sıkılmışsınızdır diye. Ne atayım? Yani ne alayım? Aga bak. Şeyi çok güzel oynarım, Nita'yı. Çok yetenekliyimdir. Ah. Hmm. Allah. Ya bu kutular böyle yan yana görünce tam seviniyordum. Bu çar benim karşımda olunca ben çıldırıyorum ya. Alma. Öldün mü? Abi. Ya. Bu çar karşımda olunca ben nefret ediyorum. Çar diyorum ya, hero. Wow. Bu hero'nun ismi ne, ben bunu bilmiyorum. Al lan sana ayı. Lan oğlum boşa gitti ayı. Burada birisi var. Ayıyla sıkıştırıyoruz onu. Gel kanka dost olalım. Bana vurma ya. Hadi. Helal lan Frank. Adamsın. Hop. Niye yemiyor ya? Oo, tamam beyler sonuncuyuz. Mortis. Ha, Mortis'i aldım. Mortis'i aldım. Ama sonuncuyuz oğlum adam. Tamam sen gel. Oo, buna da öldük. Oo, yediğim hasa. Oo. Görünmedim hiç. Aa! Aa! on altı can. Oley. Tamam arkadaşlar kusura bakmayın bu iğrenç sesler için. Alış yani şey alışkanlık. Beni çekemez ki buradan. Atayım mı ayıyı? Ay. Ya oğlum ne ara oraya geldin sen? Zaten birinci olamayacaktık ama ikinci de olamadık. <clears throat> Hastayım ya. Üf. Neyse bu son oyun. Video çok uzun olmasın. Zaten gereği yok. Çok izleniyormuşum sanki. E, Daryl oynayayım. Dediğim gibi yedi bin kupaya kadar kasacağım. O zaman içerisinde de ne kadar kupa kasabilirsem, şey sandık kasabilirsem çok güzel bir kutu açılımı yaparız.
Bu ne? Evet. Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim. Çok güzel. Oğlum bu ne lan? Göz işareti çıkıyor üstümde. Oy. Oy. Tara Spike. Beni alır ha bu arada. Çok vuruyor. Bak şimdi iyi izleyin, iyi izleyin. Hop. Ne oğlum? Ben bilmiyorum ki o. Tamam, o sayılmıyor. Hadi. Bak bu sefer hallediyoruz. Tamam. Hadi bakayım. Oh. Abi birbirinizi yiyin diyeceğim de bırakmak istemiyorum seni. Lan ölürsem. Ah! Kaç. Ya abi! Neyse arkadaşlar. Eksi üç yedim bir de. Böyle böyle çok sabırsız bir oyuncum var ya, nefret ediyorum kendimden. Neyse. Dediğim gibi bu başlangıçtı. Devamı gelecek, merak etmeyin. Ha bu arada şey söyleyecektim ya. Öf, şeyi unuttum. Aranızda Clash of Clans, Clash Royale oynayan var mı? Varsa yoruma yazabilir mi? Çekiliş yapmayı düşünüyorum. Kullanmıyorum. Yani size vermeyi isterim. Eğer oynamak isteyen olursa işte şartları tamam, yani şartları falan söylerim diğer videoda. Yoruma belirtseniz yeter. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.